Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Free Fire Max videosuyla daha karşınızdayım. Ve görmüş olduğunuz gibi Renk Challenge serisine devam ediyoruz. Bugün morlara büründüm arkadaşlar. Pantolonum, ceketim, çantam, saçım, silahım, ayakkabım. Burada komple morum. Arkada mor arabayı koydum yine görüyorsunuz. 3 tane mor silahım var. Ve bitti mi? Bitmedi. Bakın burada mor bir kaykay koydum ve mor duvarımı da seçtim. Renk challenge'ın daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda da hangi renk gelsin onu da yazabilirsiniz. Lafı uzatmak istemiyorum. Bakalım kostüm bir 4 vs 4'te deneyelim. Arkadaşlar 2-0 oldu. Bizim adamlarda AFK var. Bir tık tokatlanıyoruz gibi ama AFK'dan dolayı bence. Düşürüyoruz düşürüyoruz ama bayılıyoruz sonra. Bakalım bu el alıyoruz ya bence artık. Bu el aldık yani artık. Soldan gideceğim ben. Bir duvar arkası pusu tekniği yapalım bakalım. Geleni avlayacağım. Aa geliyor. Oha iki kişi geliyor ama olmaz ki öyle. Aynı anda gelmeyin. Aa bizim adam çatışıyor orada. Direkt bayıldı reis be. Çık dışarı hadi gel. O ne, nereden vuruyor?
Düşürdüm bunu. Bütün düşürdüm.
First blood.
Çok iyi.
Aldım hocam.
Lan geriye mi kaçtın? Tamam düştü, bu da düştü. Hemen önümde bir adam var. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bir kişi kaldı.
Double kill.
Nerede o?
Aha kaldıracak mı beni? Ya bot mu be? Adamsın lan bot.
O adam arkada.
Arkada evet düşürdü. Bizim adam tanklasın, ben vurayım onu bak. Tankla lan bizim adam.
Triple kill.
GG.
Haydi triple mı? Hadi bakalım 2-1 dönüyoruz. Comeback yavaş yavaş.
Yeah boy.
Gelecek.
Seni iyi kaldırdı ha.
Ha bot kaldırdı ya, inanılmaz. <laughs>
Şu an dördüncümüz afık zaten.
İşte o kaldırdı beni bu arada.
Bot değil bu arada o.
O kaldırdı.
Aa,
Vallahi o kaldırdı, ben anlamadım. Bota da yapmışlar ya arkadaşlar. Görüyorsunuz kaldırıyor yani, salıp gitmedi. Şimdi bu sağdan ben sniper'la
girerim diyorsun.
göstermiştim. Bir daha göstersene. Aha. Tam geri şey yaptım. Dürbünü kapadım, adam çıktı ya. Bu nasıl bir timingtir? Yiğidim hadi çık. Bekletme. Bu adamdan hayır gelmez gibi. Kim vurdu bunu? Kim vurduya mı gittin kardeş? Oo! Duvarın üstüne çıkıyorsun demek ha?
Nereden buraya? Oo!
O duvarın üstünde ya adam. <laughs> Yolunu bulmuş. Buradan direkt şu kiremit
Hangi duvar ya o?
First blood.
tuğla duvarın arkasında o kutuların üstüne çıkıyor ya adam.
Oo.
Öyle HS'yi yersin öyle. Öyle çık çık çık. Nereye kadar çıkacaksın? Böyle kafana yersin. Gel buraya.
Bu da bayıldı. Okey. Bir kişi.
GG.
Aa, çok güzel. 2-2. İşte bu. İşte bu. 2-0'dan 2-2'ye getirdik bile. Para var mı?
Mük.
Ben double sniper'a geçeceğim ya.
Vereyim mi sana sniper?
Şımardım. Var var, bende var.
Okey.
Ben şöyle bir davet attım. Bu çok güzel olur.
Al.
Eyvallah kral.
Ne demek kral?
Hadi bakalım. Şöyle bir de mantar olayım o zaman ben. Bir tane de duvar al. Ah dur. Buz kıranı attım yanlışlıkla. Geri ver. Ben nereye çıkayım? Bak şu yeşil eve çıkarsam iş yaparım ya. Üst katına çıkacağım hemen. Hemen üst katına çıkacağım, oradan oynayacağım.
Bir bağlım ya. Ama buradan gelecekler direkt ya bu arada.
Tamam, girdim.
Buradan gelecekler.
Ben girdim buradan. Sağ taraf bende şu an.
Tamam.
Şu kanat çok sıkıntı ya. <laughs> Kanattan gözükmüyor. Bu biraz sıkıntılı bir çanta arkadaşlar. Açımı bozuyor bir tık. Nerede reisler? Evin içine.
Gelmiyorlar şu an, korktular.
Aha.
Ben gidiyorum onlar gelmiyorsa.
Göster göster.
Hepsi burada, Allah kahretsin. Arkadaşlar ben öldüm galiba.
Geri çekil. Kaç kaç kaç. Vurdum önündekine.
Kaçacak yer de yok kanka.
Ona da vurdum. Tamam, düştü o.
Aa vurdum onu. Güzel güzel güzel. Helal.
Tamam.
Allah kahretsin, her yere bomba yiyorum ya.
Bitirdim direkt.
Aa ben öldüm.
Aga be.
Ben GG.
O da düştü.
Aga be. Tamam çok güzel. Düşürdüğünü bitir kanka aynen.
Evet evet, öyle yapıyorum şu an.
Aynen. Hepsi o evin içinde bu arada ya.
Aha.
Aga hadi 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 çok iyi.
O da gitti.
Çok iyi be. Düşür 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 düşür. Çok iyi be helal.
Triple. Hadi bakayım.
Çok iyi hadi Ace mi?
Dördüncü.
Ama ooo!
Hayır hayır hayır. Ya aga be, yapmazsın be.
Ne diyeceğim? Benim kafama geldi biliyor musun? İnanılmaz atmadı mı?
Güzel hatta bizim adam bana mı geliyor? Abi bizim adam gelsin be.
Ya o adam ya. Oğlum bu ne biçim adammış lan? Evet geliyor da bomba bir tane daha sallarsa buraya.
Gel reis gel. Kaldır beni. Adamsın lan.
İyi.
Ama şimdi bende şu an sniper var.
Buraya.
Eve pushlarsa ben bir şey yapamayacağım. Yine bu adama kalıyor iş. Bombası bitti bence.
Ben silah atsın. Kanka öyle bakma bak o adam fena vuruyor.
Ben çıkıyorum hatta ya. Ah, gaz gelmiş.
Vuruyor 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 vuruyor. Aa gaz gelmiş.
Gazı fark etmedim.
Var mı canın? Aa önünde. Vurursun. Hadi be bir kafa. Hadi. Hadi. Sakin.
Göster bir daha. Kardeşim buz kıran var. Farkındasın değil mi sen bunun? Sen bunun farkındasın değil mi? Düşer misin?
Can basıyor. Çabuk vurman lazım.
Yemiyor ki.
Aga be. Bug'da çünkü kanka. Şey var ya orada o yüzden yemiyor.
Aa dur, gaz geliyor.
Aga her şey senin elinde. Ha, o da can basıyor, güzel. Önünde. Helal. İçine girecek.
Aha! Gaz öldü.
Vay. Bot mu aldı?
Gaz öldü.
Gaz öldü. Aga be.
<laughs> Abi bu nasıl bir VS'ydi be?
<laughs> Çok iyi. Çok iyiydi ya.
Çok yakında var.
Mük.
Ben de bir şey... Aha işte bu map.
Hmm.
İşte bu map. Tamam şimdi.
Son maç. Alıyoruz gidiyoruz.
Aldık gittik ya. Ama bayağı <laughs> çekişmeli bir maçtı. İstek bir şey var mı?
Ha.
Para var bende.
Yo, bende de var.
Tamam ben bir sağdan oynayacağım, sonra ortaya döneceğim.
Bu arada ufuk açısı hiçbir işe yaramıyor ya. Tabii öldüren adam bitiriyorlar mutlaka.
Aslında az önce yarıyordu aslında. Bende sniper vardı ya, bir de ters şeyden yakalandım. Vuramadım.
Çok az işe yarıyor yani. Burada ne yapsak ki? Nasıl bir yol izlesek?
Aha.
Ben de gideceğim ya. Dur bakayım. Sen uzaktan hallet, ben içlerine sızıyorum hocam.
Sız.
Okey mi dur?
Tamamdır. Aha.
Sen adam görürsen söyle. İçerideler bu arada ya şu.
Aa, iki kişi düşürdüm. Keklik gibi duruyorlar burada. Kardeşlerim be. Şunları bitirmem lazım. Çok iyi, çok iyi. Aa, biri kaldırdı kendini ya. Ulan çakal. Gel buraya gel. Bayıldın. Bir daha kaldıramazsın. Aha, diğeri de orada. Bak çakala. Gösteriyor mu kendi, göstermiyor. Tamam, buz kıranım var benim. Gösteriyorsun. Hadi bakayım.
Cici.
Abi. Efsane sniper oynadım ya.
Ne maçtı be?
Bu roundda da yine.
Helal.
Güzel de. Eyvallah.
Gayet güzeldi.
Arkadaşlar. Mor kostümün gücü diyoruz. Görüyorsunuz. Güzel de bir kill.
Anlatmaya gerek yok.
Güzel de bir kill çıkardık. 9 kill çıkarmışım. 5900 hasar. Tabi HS falan da gidince acayip bir hasar çıkıyor. Gayet güzel bir oyun oldu. Oha, sende de 9. Abi bu ne?
Hmm.
0-0 adamlar. 2 kişi oynamışız.
<laughs>
Gerçekten 4 vs 2'yi atmışız bu arada.
Hmm.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yorumlarda renk yazabilirsiniz. Sonraki Free Fire Max videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.